Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben bu arada Google'da Icardi yazdım. Aslında short çekecektim Icardi almak için. Hani böyle diyorlar ya, anne kredi kartını versene. Yanlışlıkla elim çarptı. Dedim ne Icardi'si? Sonra bir baktım Icardi'nin evi diye bir şey yazdı önüme. Ben dedim ki Allah Allah, Icardi'nin evi mi olur? Baktım nerede diye. Icardi'nin evi İstanbul'daymış. Gelin size göstereyim. Haritalara girelim. Hemen yazalım. Yazalım Icardi'nin evi diye. Ha. Evet. Şimdi ilk önce Icardi'nin evi nerede mi biliyor musunuz? Bakın. Biraz gelelim. Neredeymiş evi? Evi İstanbul'un çaprazındaymış. Çaprazından gelin İstanbul'un. İstanbul'un çaprazındasınız diyelim. Eğer oraya gitmek istiyorsanız daha çok fazla para vereceksiniz. Böyle geliyorsunuz İstanbul'un buradan. Geliyorsunuz. Git. Git hocam git. Git diyorsunuz. Git diyorsun. Git buradan. Git. Git. Şu kadarcık git. Bak Şile diyor ya. Ha. Şile'nin tam Arçelik'in oradan aşağısından inin. Eğer siz de siz Şile'de oturuyorsanız Şile'nin Arçelik'ten oraya inin. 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 Orada A101 göreceksiniz. Oradan direkt başka mahalle arasından geçin. Çapraz mahallesinden. Orada Terapiza diyor. Terapiza'nın tam oradan dümdüz gidin. Çıkışından. Terapiza'nın oradan. Dümdüz gideceksiniz. Gidin gidin. Bakın. Orada bir tane Migros, eğer mahalleyi karıştırırsanız bak şurada Migros yazıyor ya, Migros'a gelin. İşte mahalleyi karıştırdıysanız şuradan geri geri gidin. Geri geri gidiyorsunuz. Bak Icardi'nin evi tam burada. Tam. Bak. Bak. Icardi'nin evi tam Bayrak Caddesi'nde. Şu caddede Icardi'nin evi burada. Bu caddede. Çok fazla cadde olabilir. Bakın 4. cadde. Ben 7. caddede gördüm bunu. Neyse, Icardi'nin evini göstermiş oldum. Eğer yardım ettiysem de çok teşekkür ederim. Bu kadarlık. Çok görüşürüz ve bay bay.